Herkese merhaba arkadaşlar. PES 2021 mobilde yeni bir online MATCHDAY bölümüyle karşınızdayım. Güncelleniyor diyor, rakip geliyor arkadaşlar. Bakalım geldi, 928 derecelik bir rakip geldi. Bugün yeni transferlerimizle Ansu Fati ve Messi ve Lukaku ile sahaya çıkacağız. Bunları yeni bulmuştuk bu oyuncularla. Daha önce maç yapmamıştık arkadaşlar. Barcelona'lı oyuncular direkt yukarıya bakıyor maçtaydı olduğumuz için. Hemen rakip takım bakalım. O rakip takımda da Ansu Fati, Messi, Ronaldinho, Mbappe, gayet güzel bir kadro. Geriye geldik, onayladık, maçımıza gidiyoruz. Her zaman dediğimiz gibi arkadaşlar, bol gollü bol pozisyonlu inşallah güzel bir maç olur. Ansu Fati ve Messi'nin performanslarını bugün değerlendirmiş olacağız. Birkaç tane maç yapma şansımız oldu tabii ki. Ansu Fati çok hızlı arkadaşlar. Gerçekten yani önüne topu aldığı zaman veya top atıldığı zaman rakibin yetişmesi çok çok zor oluyor. Lukaku'nun vuruşuyla maça başladık. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Haydi bakalım. Ansu Fati Lukaku'nun önüne. Maradona. Maradona, Lukaku. Daha dakika 2. Lukaku. Romelu Lukaku. Hemen maçın başında 1-0 öne geçirdi. Erken bulduk golü. Beckenbauer girdi araya. Ansu Fati'yi gördüm. Önünde güzel bir boşluk var. Patrick Vieira. Tekrar Fati. Aldı topu. Rüzgar gibi gidiyor. Ansu Fati. Önünde bir boşluk. Kaleye doğru yöneldim. Şutumu çektim Ansu Fati. 2-0. Henderson arkasında nal toplayarak geldi adeta. Yetişmesi imkansız çünkü. 99 hız, 99 hızlanma. Gerçekten çok hızlı bir oyuncu. Topu aldığı gibi koştu gitti zaten. Henderson arkasından yetişemedi bile. Maldini uzaklaştırdı. Alcantara, şimdi Messi. Fatih tekrar aldı. Henderson'a bir çalım denedik, olmadı orada. Thiago. Ronaldinho. Araya girmeye çalışıyoruz. Şimdi girdik. Rijkaard. Maradona. Lukaku. Ansu Fati yine iyi aldı topu. Pavard yetişmeye çalışıyor. Ansu Fati. Ansu Fati plase. Direkten döndü. Ya ben plase vurdum. Niye düz, düz çekti şutu ya? Direkten döndü ya. Ben plase vurdum arkadaşlar orada. Ne alaka? Yine iyi vurdu aslında ama Ansu Fati yine kaçtı. Bu sefer yetişemedi. Bir gol, bir topu da direkten döndü. Rüzgar gibi başladı gerçekten Ansu Fati maça.
Henderson. Araya girebilecek miyiz? Ah be Ansu. Geriye dönmeseydin keşke. Ansu yıkılmadı. Pasını da aktardı. Lukaku kaleci çıkarttı. İkinci pozisyon. Bizden mi çıktı top? Bakalım. Aa, bizden çıkmış ya. Lukaku'ya çarpmış en son top. Ansu Fati'yi ismini çok anıyoruz. Şu sıralar. Performansı çok iyi. Boyu kısa olduğu için bir de vücudunu da çok hızlı kullanabiliyor. Yani hantal bir oyuncu değil. Ronaldinho da mesela hızlı gözüküyor ama vücut yapısından dolayı biraz ağır gibi duruyor. Yani bu arada Cristiano Ronaldo derken konuşurken 2-1 oldu. Rakip takım da bir gol buldu. Gol sevincini de yaptı. Ben 2 gol attım ama gol sevinci yapmadım be kardeş. Sıkıntı yok. Lukaku Messi'ye aktardık. Tekrar Lukaku olmadı. Şimdi Messi, Vieira, Fati, Lukaku'yu gördük. Ah be, niye öyle oldu? Pasımızı aktaramadık bir an için. Beckenbauer. Roberto Carlos yetişebilecek mi? Yetiştik. Patrick Vieira ortada. Messi. Lukaku. Fati biraz üstümüze doğru geldi. Doğru koşuyu yaptık ama kaleci çıkarttı Maradona'nın vuruşunu. Karambol. Ya manyak bir karambol oldu orada. %60 toplu oynama üstünlüğümüz varmış. Hemen ikinci yarıya gidelim bakalım. Rakip takımın onaylamasını bekliyoruz. Ya müthiş bir karambol oldu orada. Fatih ile baskıya basıyordum. Bir anda pas vermiş olduk. Geride tabii çekemedik. Pası iptal etme yok maalesef. Kaleye vurmuş olsaydık şut ama işte topun ayağıma geleceğini bilmiyordum arkadaşlar orada. Golü atabilirdik Fatih ile ama o plase vurduğum şut nasıl normal bir şut olarak gitti? Ona anlam veremedim bir türlü. Direkten döndü. Fena da vurmadı aslında ama plase olsaydı o büyük ihtimalle girecekti. Bakalım rakip takım bir değişiklik de yapmamış. Niye bekledik bu kadar? Maradona alamadık.
Şimdi araya girdik. Rijkaard, Messi. Bir çalım denemesi. Çok güzel bir çalım yapacaktık ama olmadı. Ne oluyor orada? Karambol gibi bir şey oldu. Yüzüne çarptı Rijkaard'ın. Şimdi Ronaldinho, Messi ile araya girebilecek miyiz? Messi yıkamadı Ronaldinho'yu. Şimdi Roberto Carlos, Patrick Vieira, Ansu. Ortada Messi'yi gördüm. Lukaku kaçıyor. Kimse yok. Terste Ansu'nun önünde çok güzel bir... Ya nasıl atamadın o topu oraya? Şimdi Messi. Maradona kaçıyor. Kaçıramadık daha doğrusu. Abi ne karambol oldu ya. Topu kontrol edemedik bir türlü. Messi. Gecikmeden dolayı bir tık ağır kaldım. Şimdi Mbappe. Aman çocuklar. Mbappe. Mbappe. Alın artık şunu. Ne oluyor orada? Ne oluyor? Çıkart topu. Şimdi bir kontra olur mu? At Ansu'ya. Atamadı ki. İlk pozisyonda atacaktı. Pavard'ı taktı peşine gidiyor. Pasını aktardı Messi. Lukaku önünde kaldı. Lukaku! 3-1 yaptı. Romelu Lukaku. Biz de gol sevincimizi yapalım tabii ki, değil mi arkadaşlar? Kısasa kısas hesabı. İlk iki golde yapmadım ama bakın. Siz de gördünüz. Sonra o golü atınca yaptı. Ben de tabii ki kısasa karşılık verdim hemen. Messi bu arada. Kaleci Çeh çıktı. Kaleci Çeh'ten bu arada çok memnunum arkadaşlar. Daha yeni bulduğumuz gerçi Oblak'ı hiç denemedim ama bakalım. Şimdi Ansu Fati. Önünde güzel bir boşluk. Ansu Fati. Ansu Fati kalecinin üstüne gitti ya. Köşeye doğru bakıyorum aslında. Sağ açık, sağ taraftaki köşeye doğru bakıyorum. Ortamızı açtık. Ön direkte Lukaku, karambol. Şimdi Kylian Mbappe. Rakip takım için bir kontra atak olur mu acaba? Cafu. Pasımızı aktaramadık. Ronaldo. Şimdi Carlos'la araya girdik. Rijkaard. Fatih. Ortada bir boşluk var. Güzel bir çalım Pavard'a. Patrick Vieira'ya pasını da aktardı. Messi. Messi'nin enerjisi. Hoca faul yok mu orada?
Pavard'a çok güzel bir çift dokunuş çalımı geldi Ansu Fati'den. Derken maç sona erdi arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Toplamda 4 gol vardı. 3 tanesini biz attık. Ansu Fati gerçekten performansını çok beğendim arkadaşlar. Ben keyif aldım maçtan. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Güzel bir maç ortaya çıktığını düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.